Gitti herhalde Aren. Hey, orada Aren. Gel Aren kaç. Aren kaç.
Tavşan hafta. Aldanırım.
Ay şunlara bak.
Boya kalemleri de gelmiş çocuklar.
Şunlara bak.
Ne boyu?
Gördünüz mü boya kalemlerini?
Aa.
Aren şunu çok sevmişti değil mi Aren? Bakayım Almina?
Evet.
Evet.
Aynısı benimki.
Rengarenk bebekler gelmiş. Anneciğim hangisi aynısı Aren? Şunu mu diyorsun? Dün buna bakmıştın değil mi sen? Evet, ondan senin evde var.
Ay pomponlar.
Kırtasiye malzemeleri gelmiş bugün.
Evet.
Ay bu da çok tatlı değil mi? Almina baksana şuna.
Ay çok güzel.
Çok güzel. Hangi rengi daha güzel?
Da da da.
Kaç tane var ki?
İşte iki tane var. Üç mü? Üç çeşit mi var?
Barbie.
Bir de bu var.
Burada var mı? Bu aynı.
Barbie.
En güzel hangisi?
Bence bu.
Barbie. Ben biraz dondurmalara bakıyorum.
Dondurma şimdi erir ama dondurma alırsak. Aren onu bırakalım anneciğim. Sen de dondurma istiyor musun Aren? Dondurma istiyor musun?
Evet.
Ama dönüşte alalım tamam mı? Şuradan eksiklerimizi alalım. İlk önce bakalım ne alacağız, bir karar verelim isterseniz çocuklar. Almina en çok hangisini seviyorsun? Aren sen en çok hangisini seviyorsun?
En çok.
En çok hangisini seviyorsunuz?
Hmm, ben bunu seviyorum.
Hangisi? Aren sen?
Ben de şu.
Aren Nugger. Aren tabii ki Nugger seviyor. Hadi alacaklarımızı bir alalım. Burada da var. Büyük dondurmalar var burada da. Ama açmadan anneciğim, açmadan erir. Gel biz bir alacaklarımızı alalım şuradan.
Bak.
Evet, Cornetto da. Hadi gelin çocuklar.
Ay, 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 ay,
Burada da oyuncak.
Oyuncak, oyuncak değil bunlar.
ay.
Kase falan var orada.
Aren de bundan bir değişiğinden
Evet, top havuzu. Aren çok seviyor top havuzuyla oynamayı. Aren renkli renkli terlikler mi gelmiş?
Bebek sanki.
Hadi gelin bakalım, bir de şu tarafa gidelim. Aren abur cubur alacak mıyız?
Evet.
Neredesin? Ne al?
Neden?
O ne bakayım, gel. Gel.
Buradan aldım.
Gel anneye göster. Tamam. Tamam al hadi. Hadi al da gidelim şu tarafa doğru. Gel bakalım. Jelibon al bence. Sen en çok onu seversin. Jelibon, bonibon senin en sevdiklerin Aren. Değil mi? Bak burada ne var? Cheesecake şeklinde var.
Bakayım.
Meyveli var. Bu cheesecake'li olan. Al bakalım, bu meyveli olan. İstediğini alabilirsin.
Başka ne var?
Burada bak renkli renkli bir sürü Aren. Şunlar da sen seviyorsun. Şu Kral Şakir'inkileri de seviyorsun sen.
Hmm. Oh.
Hadi al da gidelim, gel şu tarafa doğru.
Evet.
Aren. Aren cama bak. Aren cama bak.
Evet.
Çabuk gel Aren buraya. Ben mi yanlış görüyorum? Cadı teyze orada. Aren çabuk gel. Aren çabuk gel, cadı teyze orada. Aren gördün mü? Camdan bize bakıyor. Aren gel. Aren gel, sakın yaklaşma. Aren yaklaşma. Aren yaklaşma. Gel. Gel çabuk gel. Gel. Gel hemen. Gel. Koy hemen şuraya. Anneciğim koy alacaksın. Çabuk ya, hiç korkmuyor musun sen? Bakayım orada mı? Aren gitmiş. Şuradan gelmesin. Gitti herhalde Aren. Hey, orada Aren. Gel. Aren kaç. Aren kaç. Kaç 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 kaç. Gel gel. Aren kaç. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş.